Olay dün sabah saatlerinde ilçeye bağlı Yenibağarası Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Foça Jandarma Komando Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanlığı'nda görevli uzman çavuş Serkan Özten ve on dokuz Şubat tarihinde henüz bilinmeyen bir nedenle tartışma yaşadığı komşusu C A Y arasında dün sabah yeniden tartışma çıktı. Apartman içerisinde alevlenen tartışma büyüyerek kavgaya dönüştü. Kavga esnasında C A Y evinde bulunan pompalı tüfekle Serkan Özten'e ateş etti. Özten vücuduna isabet eden saçmalar sonucu kanlar içerisinde yere yığılırken, olaya şahit olan çevre sakinleri durumu yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ne bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri Serkan Özten'in hayatını kaybettiğini belirledi. Şüpheli C A Y ve kardeşi S Y ise jandarma ekipleri tarafından gözaltına alındı. Evli ve bir yaşında bir çocuk babası olduğu öğrenilen uzman çavuş Serkan Özten'in cenazesi savcı tarafından yapılan incelemenin ardından İzmir Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Cenaze burada yapılan otopsi işlemlerinin ardından aileye teslim edilerek defnedilmek üzere Özten'in memleketi Çorum'a gönderildi. Şüpheli C A Y ve kardeşi S Y jandarmadaki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilirken olayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.